Arkadaşlar, sizlere bu aralar adını çok duyduğum Rollo Tomassi'nin Rasyonel Adam kitabından alıntılar okuyorum. Kaynak olarak da Bin kitabı kullanıyorum. Kadınlar yumurtlama döneminde enerjik, kötü huylu ve çapkın erkeklere ilgi duyarken, regl döneminde daha çok duyarlı, iyi kalpli, şair ruhlu erkeklere ilgi duymaktadır. Kendini sevmek, kendini ihmal etmek kadar büyük bir günah değildir. Kadınlar betalar için iyi kurallar koyar ve sınırlar çizer. Alfalar için ise koyduğu bütün kuralları çiğner ve sınırları bozar. Ruh eşi bir efsanedir. Bazı iyiler ve bazı kötüler vardır ama bir yoktur. Dışarıda sizin için bir sürü özel kişi var. Kadınların en büyük korkusu seçiciler yerine seçilenler haline gelmektir. Buna katılıyorum. Hayattaki en büyük riskimiz çok yükseği hedefleyip başarısız olmamız değil, çok alçağı hedefleyip başarılı olmamızdır. Buna da katılıyorum. Günümüz batı koşullarında evliliğin erkekler için hiçbir avantajı yoktur. Kadınlar için ise yüzde yüz avantajı vardır. Ne yazık ki kadınlar evliliği sadece erkeklere ait yükümlülükler içeren yasal bir sözleşme haline getirmekte ısrar ettikçe evlilik her zaman fayda maliyet açısından kaybettiren bir teklif olacaktır. Kesinlikle katılıyorum. İyi kızlar asla yakalanmayan kötü kızlardır. Bazı insanlar sevdikleri şeyin yok olacağını düşündüklerinde gerçeği kabul etmek yerine inkar etmeyi seçerler. Örneğin biri aldatıldığında inkar etmek, utanç verici kanıtları kabul etmekten kaçınmaya yardımcı olur. Aldatmanın kanıtları genellikle belirsiz olduğu için insanlar inanmak istemedikleri şeylere daha az inanırlar ve daha fazla kanıt talep ederler. İnkar bilinç altında gerçekleşir ve kişinin koruyucu bir mekanizma haline gelir. Gerçek değişim içimizde başlar ve dışarıya doğru yayılır. Kendimiz hakkında düşüncelerimizi değiştirmezsek başka hiçbir şeyi değiştiremeyiz. Kadınlar saçlarını boyayabilir, makyaj yapabilir, kıyafetlerini değiştirebilir, göğüslerini büyütebilir veya birçok kozmetik değişiklik yapabilirler. Ancak sürekli bir mutsuzluk veya yetersizlik hissi içinde olmalarının nedeni kendileri hakkında sahip oldukları algılarıdır. Başkalarının onları nasıl gördüğünden değil. Buna da katılıyorum.
Savaşın yarısı seni memnun etmek isteyen bir kadınla olmak istediğini bilmenle kazanılmıştır. Zorunlu hisseden bir kadınla değil. Bir daha okuyorum arkadaşlar. Savaşın yarısı seni memnun etmek isteyen bir kadınla olmak isteğini bilmenle kazanılmıştır. Zorunlu hisseden bir kadınla değil. Kesinlikle katılıyorum. Kendimizi değerlendirmek, kendimize saygı duymak değil, kendiliğinden olmaz. Her zaman bir kriz gereklidir. Endişe, travma ve kriz kendimize dair farkındalığı uyandırmak için gerekli katalizörlerdir. Bir ayrılık, bir ölüm, bir ihanet. Maalesef hayatımızın bu noktalarında en iyi iç gözlemimizi yapıyoruz. Kendini tanıma dönemi yaşıyoruz ve evet, kendimizi ne kadar acınası ve korkak birine dönüştürdüğümüzü keşfediyoruz. Arkadaşlar bu alıntıları Rasyonel Erkek kitabından paylaşıyorum. Dilerseniz kitabı alıp okuyabilirsiniz. Ne kadar fazla çaba harcarsan o kadar az saygı duyar, saygı görürsün. Kesinlikle bir daha söylüyorum. Ne kadar fazla çaba harcarsan o kadar az saygı görürsün. Bu hayattaki en büyük tehlikemiz çok yükseği hedefleyip başarısız olmamız değil, çok aşağıyı hedefleyip başarılı olmamızdır. Altına imzamı atıyorum. Güç terimi pek çok yanlış tanımlamaya sahiptir. Güçlü insanları düşündüğümüzde nüfus, zenginlik, prestij, statü ve başkalarının emirlerimizi yerine getirmesini sağlama becerisini düşünürüz. Bunların hepsi güç değildir. Her ne kadar kendimizi kadınların çekici bulduğuna ikna etmek istesek de güç tanımı bu değildir. Çünkü burada gücün veçeleri olarak tanımladığımız şey gücün tezahürleridir. Gerçek güç bir kişinin kendi koşulları üzerinde kontrol sahibi olma derecesidir. Gerçek güç yaşamlarımızın yönlerini fiilen kontrol etme derecemizdir. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Sağlıklı bir erkek bir kadının ürettiği testosteron miktarının on iki ile on yedi katı arasında üretir. Bir kadının erkekler kadar veya erkekler kadar sık seks istemesi biyolojik olarak imkansızdır. Baştan alıyorum arkadaşlar. Sağlıklı bir erkek bir kadının ürettiği testosteron miktarının on iki ile on yedi katı arasında testosteron üretir. Bir kadının erkekler kadar veya erkekler kadar sık seks istemesi biyolojik açıdan imkansızdır. İnanın bana, bir kadın cinselliğin erkekler için neden bu kadar önemli olduğunu anlamıyorum dediğinde kelimelerin tam anlamıyla doğru söylüyor demektir. Hiçbir kadın kendi testosteron düzeylerinin steroidler hariç on yedi katı asla deneyimleyemez.
Herhangi bir ilişkide daha az ihtiyacı olan kişi daha fazla güce sahip olan kişidir. Bir daha okuyorum arkadaşlar. Herhangi bir ilişkide daha az ihtiyacı olan kişi daha fazla güce sahip olan kişidir. Çok doğru. Evet, şunu da okuyayım arkadaşlar. Kalanını siz okursunuz artık. Bir erkek hamileliği önlemek için elinden gelen her şeyi yaparsa, perhiz veya vazoktemi hariç ve niyetini kanıtlayabilirse ve kadın hile yoluyla bile olsa yine de hamile kalırsa erkek yine de bu hamilelikten sorumludur. Kadınlar yüzde yüz, erkekler ise yüzde sıfır korunmaktadır. Hatta bekar bir anneyle evlenen bir adamın daha sonra ondan boşandığı ve baba olmadığı bir çocuk için çocuğu resmi olarak evlat edinmemiş olsa bile gelecekte nafaka ödemesinin beklendiği vakalardan alıntı yapacak kadar ileri gidebilirim. Son alıntı arkadaşlar. Bu terim bir kişinin veya bir grubun güçlerini arttırarak daha güçlü bir konuma gelmesi anlamına gelir. Özellikle birçok kişi için cinsiyet ilişkilerinde kullanılan bir terimdir. Örneğin kadınlar bir erkeğin bir ilişkiye bağlamak için onu evlenmeye teşvik ederek onu konsolide edebilirler. Son alıntı arkadaşlar. Kendisine ego yatırımı yaptığı, duygusal ve psikolojik olarak zarar verici ilişkinin hayatı boyunca uyumlu olacak tek kişi olduğuna inanan bir adam için olgunlaşmasında daha fazla felç edici bir şey yok. Aynısı elbette kadınlar için de geçerli ve bu yüzden olağanüstü güzel bir kadının istismarcı ve kayıtsız erkek arkadaşına geri döndüğünü gördüğümüzde başımızı sallıyoruz. Çünkü kendisinin tek olduğuna ve onun için mevcut olan tek güvenlik kaynağı olduğuna inanıyor. Bu gerçekten son alıntı arkadaşlar. yirmili yaşların ortasında hukuk fakültesinde avukat olma hırsının peşinde koşan bir adam ya doktor olma arzusuyla hastanede uzun saatler geçiren tıp öğrencisi stajyer, tek eşli bir ilişkiyi sürdürmenin gerektirdiği zorlukları engelleyemiyor. Engelleniyor. Zamanın ve çabasının yalnızca mali başarısı açısından değil, aynı zamanda kendi eğitimi ve güveni açısından da daha yüksek değerli bir insan olmak için hedeflerine ulaşmaya harcanması gerekir demiş. Son alıntı arkadaşlar. Kendinizi ortaya koyduğunuzda kadın düşmanlığı veya bin dokuz yüz ellilerin mağara adamı düşüncesi gibi uygun suçlamalara karşı dayanıklı olmanız gerekir. Evet. Rollo Tomassi, Rasyonel Adam okuyabilirsiniz arkadaşlar.